Küçük ak balıkçıl. Orta büyüklükte tamamen beyaz bir balıkçıldır. Boynu uzun ve ince, gagası ince, koyu ve sivri, yüzü ise gridir. Ensesinden uzun ve ince süs tüyleri uzanır. İlkbaharda gösterişli sırt tüyleri de ortaya çıkar. Bacakları siyahtır ve parlaktan mat sarıya ya da yeşilimsi sarıya dönen parmakları çok belirgindir ve uçuşta göze çarpar. Bataklık, sulak alanlar, denizle kara arasında sıkışan lagünlerde yaşarlar. Koloniler halinde yuva yaparlar. Genellikle bir balık, akbalıkçılın yuvası diğer sezon başka balıkçılın yuvası olur. Yuvaları genellikle sulak alanların yakınındaki çalı ve ağaçlar üzerine yaparlar. Yarı göçmen bir kuştur. Gaziantep sulak alanlarında da sıklıkla gözlemlenebilir.